Yeni yılın ilk bebekleri dünyaya geldi. Aileler 2023'e bebeklerini kucaklarına alarak girdi. Kimileri 2023'e girmenin mutluluğunu yaşarken, kimileri yeni yılda anne ve baba olmanın mutluluğunu yaşadı. Malatya'dan Ankara'ya, İzmir'den Adana'ya yeni yılın ilk bebekleri dünyaya gözlerini açtı. İlk bebeklere Murat, Ayşe, Toprak, Aras Bulut isimleri verildi. Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde saat 00.07'de dünyaya gelen ikiz bebeklere doktorla ebenin ismi verildi. İkizlerden Murat 2 kilo 400 gram, Ayşe ise 2 kilo 150 gram doğdu.
Çok güzel bir duygu. Rabbim dileyen herkese nasip etsin.
İkiz babası olmak çok ayrı bir duygu. Çok güzel. İnşallah herkese nasip olur.
İzmir'de dünyaya gözlerini açan Aras Bulut, 2023 yılının ilk dakikasında doğdu. Aras Bulut, annesiyle aynı gün doğmuş oldu.
En güzel hediye oldu bana. <laughs> Canım benim. En güzel yılbaşı, en güzel doğum günü.
Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'nde yılın ilk bebeğini ziyaret etti. Bakan Koca, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümü olması nedeniyle bu gecenin farklı olduğunu söyledi.
Diğer yıllardan farklı bir gecemiz. Geleneksel olarak yılın ilk doğan bebeğini ziyaret ettiğimizi biliyorsunuz. Ama bu gecenin önemi daha farklı. Çünkü Cumhuriyetimizin 100. yılının son bebeği. Aynı zamanda Türkiye yüzyılının da ilk bebeği.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık da Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'ndeydi. Yılın ilk bebeğini ziyaret etti, aileyi tebrik etti, onlara hediye verdi.